Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC'la ilgili önemli detaylar var, önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak LUNC Coin'deki genel tablodan başlayalım isterseniz. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de fiyat bazlı yüzde bir nokta sıfır beşlik yükseliş görüyoruz. Hacmine geçtiğimiz zamansa yüzde on dört virgül yirmi sekizlik artış var. yirmi yedi nokta altı milyon dolarlık LUNC Coin'de hacim görüyoruz. Market Cap'te, Coin Market Cap sıralamasında doksan dördüncü sıraya gerilemiş oldu. doksanları görmüştük geçtiğimiz günlerde ufak yükselişlerle birlikte, fakat şu an itibariyle doksan dörde gerilemiş durumda. Bunun dışında dolaşımdaki arzın hızlı şekilde azaldığını sizler de görebiliyorsunuz. beş trilyon sekiz yüz milyarın altına düştü demiştik ve onun da altında artık yavaş yavaş daha da erimeye başladı. beş trilyon yedi yüz doksan dört milyar iki yüz seksen bir milyon seviyelerinde dolaşımdaki LUNC Coin arzı. Ee, burada da yaklaşık bir milyar bir buçuk milyarlık son yirmi dört saatte azalma olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yedi günlük tabloya baktığımızda ise e, stabil bir şekilde yükseliş olduğunu görüyoruz. Fakat bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de yine Bitcoin'deki yükseliş. E, Bitcoin ile birebir aynı şekilde yükselmemiş, düşüşlerde de aynı şekilde düşmemiş. E, LUNC zaten piyasaya göre biraz daha e, farklı hareket eden bir coin olduğu için şu anda piyasanın biraz daha aksine veya piyasaya göre biraz daha yavaş hareket ediyor olabilir. Piyasa durgunlaştığı zaman, Bitcoin yataya bağladığı zaman LUNC Coin'de asıl o zaman hareketleri göreceğimize inanıyorum. Çünkü geçen sene biliyorsunuz LUNC Coin, e, piyasa çok fazla düşmüşken işte Bitcoin on sekiz bin dolar, yirmi bin dolar, yirmi iki bin dolarlarda giderken LUNC Coin'de yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş gerçekten çok saçma yükselişler görüyorduk. E, bunları göz önüne aldığımızda LUNC Coin yeniden o seviyeleri görebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz ama, e, dediğim gibi piyasa yavaşladığı zaman LUNC'da, e, tam tersi yönünde hareketlenmeler göreceğimize ben inanıyorum. Şimdi bunu neden söylüyorum? Bitcoin hafif rally sürecine girdi. Ee, şöyle bakacak olursak yirmi dokuz bin hatta yirmi sekiz bin seviyelerinden otuz dört bin dolar seviyelerine kadar, e, yedi gün içerisinde gelmiş oldu. Bununla birlikte ne oldu? Çok fazla yatırımcı yeniden kriptoya döndü ve kriptodan uzaklaşan insanların çoğu da LUNC Coin, Luna, e, veya F T X sebebiyle, e, kriptodan uzaklaşmıştı. Birçok haber, e, birçok olumsuz haber piyasada yayılmıştı ve bunlar da insanların artık moralini bozuyordu. İnsanlar farklı yatırım araçlarına kaymaya başlamıştı. Nedir bunlar?
Dolar olsun, e, borsalar olsun, altın olsun bu tür yatırım araçlarına kaymışlardı. E, şimdi Bitcoin'deki bu yükselişle beraber insanlar yeni fırsatları kaçırmak istemiyor. Böyle bir durumda da insanların yine aklına e, LUNC coin geliyor olabilir. Çünkü geçen sene insanlara yaşattığı şey gerçekten çok garipti. Evet, çökmüş olan bir coin'den bahsediyoruz. Luna işte yüz dolarlardan dört sıfırlı seviyelere geldi. Fakat o dört sıfırlı seviyelerden toplayan insanlar da üç sıfır altmış seviyelerinde satışlar yaptı ve inanılmaz kar, inanılmaz paralar elde ettiler. Bunları göz önüne bulundurduğumuzda, bunları göz önüne getirdiğimizde gerçekten LUNC Coin'in potansiyelinin çok yüksek olduğunu ve teknolojisinin de yavaş yavaş yeniden gelişmeye başladığını düşünecek olursak ilerleyen süreçte çok büyük seviyeleri, çok güzel yükselişler görebileceğimize ben inanıyorum. Peki bu yükselişler nereden gelir? Yani evet konuşuyorsun ama neden e, LUNC Coin'de yükseliş bekliyorsun? İlk olarak Luna'nın kurucusu, yani aslında LUNC'un eski sahibi Do Kwon hapiste arkadaşlar biliyorsunuz ve e, herhangi bir şekilde haber alınamıyor ve bu belirsizlik de aslında yatırımcıları uzaklaştıran en önemli etkenlerden birisi oldu. Çünkü şöyle e, bir senelik tabloya baktığımızda özellikle Şubat ayından sonra LUNC Coin'de e, dramatik bir düşüş gördük. Hatta yanına bir sıfır ekleyerek çok daha sert bir düşüş yaşadı. Bunun sebebi ne? Aslında başında güçlü bir isim, güçlü bir simge olmamasından kaynaklanıyor. Her ne kadar Do Kwon Luna ile alakalı olsa da, Do Kwon e, LUNC'u benimsemese de, LUNC'u bir kenara atıp Luna üzerinden devam etmeye çalışsa da LUNC için gerçekten çok önemli bir isim. Bunu tekrar tekrar belirtmekte fayda görüyorum. İkincisi ise S E C'le olan Terraform'un davası. Terraform davasında e, Luna çöküşüyle ilgili bazı detaylar var. İşte e, menkul kıymet mi değil mi diye pek çok dava e, açıldı ki bunların yanında da en önemlilerinden bir tanesi S E C'le olan dava. E, bu davadan da belki Terraform lehine bir karar çıkarsa Luna'da bir güzel yükseliş görebiliriz ve Luna'daki yükseliş de aynı şekilde U S D C ve LUNC'u da etkileyecektir. Bunlar sadece haber bazlı düşündüğüm şeyler. LUNC Coin'de geçen sene herhangi bir habere gerek kalmadan kendi çapında yükselişler görüyorduk. Bunların yanı sıra yine aynı şekilde C Z'nin açıklamaları, Do Kwon, e, Do Kwon'la ilgili haberler veya LUNC'la ilgili haberler piyasayı çalkalıyordu ve anlık yükselişler görüyorduk. En ufak listeleme haberi bile fiyatı çok fazla etkiliyordu. Şu anda pozitif bir haber gelse bile piyasa çok durgun olduğu için fiyata etki etmiyor. Ufak tefek, e, hatta Binance yakımları bile geçen sene olsa mesela çok büyük yükselişler getiriyordu, e, Binance yakımları, ama şu anki bulunduğumuz noktada yakımların fiyata çok fazla etkisi olmuyor. E, bu yakımların da yavaş yavaş değere binmesi, yani belki ilerleyen süreçte yakımlar çok daha fazla artar. Belki başka borsaların da bu yakımlara katılmasıyla birlikte LUNC Coin'de yeniden, e, o yakımlarla birlikte gelen, aylık yakımlarla birlikte gelen yükselişleri görebiliriz. Ben buna inanıyorum açıkçası ve bunu da yine hep birlikte tecrübe edeceğiz.
E, LUNC Coin'de hedeflerim benim açıkçası bunlar. Tabii ki sadece bunlarla sınırlı değil. LUNC Coin'in teknolojisi de gelişmeye başladı. Dün e, bir video paylaşmıştık. LUNC'la ilgili bir web site tasarlanıyor ve bunun gelmesi durumunda da cüzdan ödemeleri, e, belki LUNC Coin'le ödemeler, bunların önü açılacaktır. Bunları hep birlikte göreceğiz dediğim gibi ama e, bu sitenin açılması bile, web sitenin açılması bile ilk, ilk olarak bir e, başlangıç. Yani geçen sene yapılması gereken, belki çok daha erken yapılması gereken şey Luna çöküşünden bir buçuk sene sonra yapılıyor. Geç olsun güç olmasın diyelim. Geliştiricilerle ilgili zaten fikrimi biliyorsunuz. Ee, çok fazla beğenmiyorum çalışma stillerini. Biraz yavaş buluyorum. Biraz ee, yetersiz buluyorum. Ama bakalım, L bir ekibinin ben şu anda çalışmalarını beğeniyorum. Be-, be-, beğeniyorum. U S D C ile ilgili olsun, LUNC Coin ile ilgili olsun çalışmaları gerçekten e, takdire şayan. Bakalım, umarım sonuç verir bunlar. Bu çalışmaların sonuç vermesi, topluluğu yeniden canlandırması ve yeni yatırımcıların çekilmesi en önemli etken. LUNC'un yeniden yükselmesini e, istiyorsak bunların hepsi önemli birer etken arkadaşlar. LUNC Coin'de şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.